Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yepyeni bir video ile daha beraberiz. Evet arkadaşlar, size para kazandırmaya çalışıyorum. İşte size katkıda bulunmaya çalışıyorum. Size her türlü her şeyi yaptım. Ama şöyle bir durum var. Kazandığım para, bakın internetten kazandığım değil, YouTube'dan kazandığım para maalesef faturamı bile ödeyemiyorum. Ben de ne yaptım? Ek destek olsun diye Royal Coin'e başladım. Ek gelir olsun diye Lift Coin'e başladım. Ve Efsane Başkan'a da başladım. Üçüne de başladım arkadaşlar. YouTube gelirim faturalarımı ödeyemiyorum. Faturamı bırak. Ekmek bile aramıyorum. Şimdi ben de ne yaptım biliyor musun? 3 kanal üzerine yoğunlaştım arkadaşlar. Bunların biri bu arkadaşlar. Bunun şöyle bir şey var. Bu yabancı bir kanal arkadaşlar. Yani FC Futbol'la ilgili videolar çekiyorum. Ama ne yaptıysam ne ettiysem olmadı. Saati falan tamamlayamadık. <clears throat> Ne sponsorluk geldi, ne hiçbir şey gelmedi arkadaşlar. Ne kadar video çeksem de burada başarısız oldum. Bunun nedeni şu. Bir, bildiğiniz gibi FC Mobile'de coins alıp futbolcu açıyorsunuz. Doğru mu? Doğru. 107 gen, 108 gen, bilmem ne. Ama ben de para kuruş olmadığı için oyuna para yatıramadım. Oyuna para yatıramayınca ne oldu? İzlenmelerim olmadı. İzlenmeler olmayınca ne oldu? Para kazanamadım. Otomatikmen para kazanmayı başaramadım. Ha, şöyle bir şey var. Daha önce bu kanalın 4000 saatini yaptım. 4000 saatini yaptım. Ama bana dedi ki tekrar kullanılan içerikten dolayı kanalımı açmadı. Şöyle tıklarsanız tekrar kullanılan içerik nedir? Burada bilgi verir. Yani bu kanalda başarısız oldum. Bu kanal bir yıldan fazla var. FC Mobil yüklüyorum ve izlenmiyor arkadaşlar. Bunlara da abanacağım. Şöyle bir durum var. FC Mobil beni artık kesmiyor. Yani keyif almıyorum. Çünkü Kaka'yı çıkardım, Schneider'i çıkardım, bilmem ne yaptım. Çıkartmadım. Bu bir İngilizce kanal olduğu için, İngilizce içerikli kanal olduğu için, İngilizce de benim bilmediği için oyun oynarken sıkıcı bir oyun. Ya bana FC futbol sıkıcı geliyor. Sıkıcı olduğu için konuşamıyorum. Konuşamadığımda fazla izlenmiyor.
Tamam. Ve bu kanalla artık FC Futbol'da mı devam edeyim yoksa başka bir oyuna mı yöneleyim bilemedim. Bakalım kitleye bakalım. O kadar düşük ki istatistiklerin bile bak aylık 78 kişi gelmiş. Ve çok kötü bir şey var. Artık buna abanacağım arkadaşlar. Tabi bu kanalı bırakmadım. Buna da yani internetten para kazanmayla ilgili videolar atacağım. Ama şöyle bir şey var. En son şey anlatmıştım. Efsane Kaptan, Efsane Başkan'la ilgili video çekmiştim. Onun ödemesini bekliyorum. Ödeme yaparsa onunla ilgili video çekip atacağım arkadaşlar. Onu bekliyorum. Şu anda hafif kurla beraber Bitcoin piyasasında bir sıkıntı var. Bundan dolayı ödemelerini Beşiktaş tokenle yapamıyorlar. %100 bize Ether verecekler. Yani USDT. Onu bekliyorum arkadaşlar. Şimdi konumuza geldik. Geliyor olacak bu kanal artık sadece saati kaldı. Yani aboneyi kastım. 4000 saatiyle yaptım ilk önce. Ama tekrar eden içerikten kapandı. Tekrar eden içeriklerin hepsini sildim ve baştan video atmaya başladım. Ama bu gelişte saati dolduramadım arkadaşlar. Abone tamam. İzlenme kalır arkadaşlar. Bu birinci kanal. Bu İngilizce FC20 FC videoları çekiyorum, tamam mı? Şimdi yeni kanala geçelim. Evet. Bu kanaldan umudum yok. Bu kanaldan hiç umudum yok. Çünkü bu Türkçe içerikli bir kanal. Türkçe içerikli kanallar zor oluyor arkadaşlar. Çünkü Türkler ne beğenmeyi biliyor, ne abone olmasını biliyor, ne de izlemeyi biliyorlar. Sıkılıyorlar yani. Zaten Türkiye'nin dikkat dağınıklığı da bayağı düşük. Neyse. Arkadaşlar bu kanalda açtım ama bu kanalda umudum yok. Neden? Bununla sevdiğim oyunlar atacağım. Win Eleven, Street Fighter, Mortal Kombat gibi eski oyunlar atacağım arkadaşlar. İzlense de olur, izlenmezse de olur. Şöyle saatimize bakalım. Evet. Görüyorsunuz. Evet. Evet. Şimdi en son ne yapmışsın buna? Bunu atmışım. İzlenmemiş arkadaşlar. 2 gün olmuş mu? Hayır. Şimdi diğer kanalımıza geçelim. Evet. Evet arkadaşlar, bu da bir yabancı içerikli videolar. Buna bildiğim bütün kuralları uygulayacağım arkadaşlar.
Bildiğim bütün kuralları. Mesela en son ne yapmıştım? Activision attım. Delta. Delta attım, izlenmedi arkadaşlar. İzlenmeyince ne oluyor? Oyunu kaldırdım. Delta Force diye oyun oynadım. Attım. Ama bunda popüler oyun oynayacağım. Ne oynayacağım? Brawl Stars. PUBG. PUBG'de yetenekli değilim. Ondan sonra güzel oyunlar atacağım. Çünkü bir tane de kedi kanalım vardı. Kedi kanalım o da fazla para kazandırmadığı için bu yönteme başvurdum. Bunların da para kazanmasını açıp pazar, salı, perşembe haftada 3 gün video atacağım arkadaşlar. Bu biraz izleniyor hiç olmazsa. Çünkü abonesi çok düşük. 35 kişi. Şöyle bir işsiz. Evet. Evet. YouTube'dan para kazanmayı arkadaşlar bu ayın, yani bu yılın sonuna kadar, yani ocağın 1'ine kadar bunları video ile video atmaya çalışacağım ve ocağın 1'ine kadar video atacağım. Size para kazanmam açılmaz mı? Yorumlarda bekleyin. Şöyle bir şey var. Şimdi bu normalde sevdiğim oyunları attığım kanal. Öbürü Türkçe içerikli kanal. Öbürü FC Mobile, yani futbol oyunuyla ilgili kanal. Bakalım başımıza neler gelecek. Artık yeni işlere yönelmem lazım. Blog yazarak da para kazandım. Link kısaltarak da para kazandım. Başka ne yaptım ya? Bir sürü iş yaparak da para kazandım. Ama hiçbiri ev geçindirecek kadar değil. Tamam mı? Size şöyle diyorlar YouTuber'lar. Bir kanal açın ve para, onu denen, bunu denen, bunu denen. İşte öyle olmuyor. Öyle olmuyor. Neyse. Şimdilik benden bu kadar. Yeni maceraya hoş geldiniz. Bunu yayınladıktan sonra, yani bu video yayına girdikten sonra ya da yayına girmese dahil ben video atmaya devam edeceğim. Sizce başarılı olacak mıyım, olamayacak mıyım? Bunun kapak fotoğrafıydı, etiketleriydi, cartıydı, curtuydu çok yoğun olacak. Kendinize bakın, hoşça kalın. Yeni bir macera başlıyor.